Çember analitiği sorusu diyor ki C noktasından A'ya ve B'ye çizilen doğrular birbirine diktir. Bir çemberde dikliği elde edebilmek için çapı görmen gerekiyordu. Bu şekilde çizdiğinde çap uzantısını görürsen diklik yakalayabilirsin. O zaman C noktası buradadır. A ve B noktaları buralarda olmalılar. Başka şekilde olamaz mı? Tabii ki olabilir. Mesela şu şekilde de olabilirdi C noktası. Yine C köşesi çap uzantısını görüyor neticede. O halde şöyle düşünebilir miyiz? C köşesi çember üzerindeki noktalardan herhangi bir tanesidir. O halde bize C noktalarının sağladığı denklem dediğine göre çemberin denklemini istiyor. A noktasını 5'e 8 vermiş. B noktasını 7'ye 14 vermiş. Çemberin denklemini yazmak için bir merkeze ihtiyacımız var. Merkez noktası orta nokta kuralına göre söylenebilir. Apsis olan 5 ile apsis olan 7'nin yani birinci bileşenlerin toplamının yarısı 6 gelir. Yine orta noktayı bulmak için 8 ile 14'ü toplarsam 22'ye 2'ye bölersem 11. Artık merkezi biliyoruz. Şimdi yarıçap bulmalıyız. Yarıçapı bulmak için de bu noktadan bu noktaya olan uzaklığı buluruz ve bu uzaklığın yarısını alırız. Uzaklığı bulabilmek için kök içerisinde bir kuralımız vardı. Kural şöyle diyordu. X'leri birbirinden çıkart. Yani 5 ile 7 karesini al. Artı. Y'leri birbirinden çıkart. 8 ve 14 karesini al. Ne buldun? Çap buldun. Kök içerisinde 40 geldi. Kök içerisindeki 40 demek 2 kök 10 demektir. Demek ki yarıçapımız kök 10'muş. Bir çemberin artık yarıçapını da biliyorsun, merkezini de biliyorsun. Denklemine geçebilmek için x eksi 6'nın karesi artı y eksi 11'in karesi eşittir yarıçapın karesi yani 10 demelisin. Cevap A olmalı.